Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün 20 Mart Pazartesi. Arkadaşlar geldim bahçeye. Yavrular alpaya uçurmuş. Hava da bozdu. <laughs> Çok güzeldi ama bozmak üzere. Saat şu anda 3.30. Araba kuyruğu attım. 2 gündür uçuramıyorduk. Daha hava bozmadan bir uçurayım dedim. O da hemen yükseğe çekti, uçuyor. 2-3 dakikadır uçuyor. Biraz ısındırsın. Altına kuş açacağım. Güzel, keyifli uçuyor. 2 gündür dinlendi. Cumartesi, pazar dinlendi. Şu kuş da bizim şu Hamza'nın. Burada 2 tane Hamza var. Bir otoparkçı Hamza, bir de vinççi Hamza var. Evet, keyifle uçuyor arkadaşlar. Evet, videomuza desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacak. En son 1 saat 20 dakika uçtuydu. Geceye kaldıydı. Bakalım bugün ne yapacak. Beyazı da ayırdım kalkmasın diye. Onu da bu tarafa aldım. Aslında boz dumanlıyı falan da uçuracaktım ama neyse, bu indikten sonra onu da uçururuz. Evet, o kuşla uçuyor. O orada uçuyor, o orada uçuyor yine. Aynı yükseklikteler ama birbirine takılmıyorlar. Evet, kapağında geliyor. Alçağa gelecek. Evet, keyifli keyifli uçuyor. 5 dakika uçsun arkadaşlar, kuşları açarım. Arkadaşlar Hamza yandık. Hamza da kuş uçurmaya başladı. Bir tane sıka düşmüş kuşu var. Ala. Kirli ala mıdır nedir? Evet, habire takla vuruyor. O da yavru başlatıyor. Evet, hepsi başlıyor. Hamza da bu sene kupaya yazıldı. O da iddialı. Evet arkadaşlar, 6-7 dakika oldu. Bizimki burada uçuyor. Tek başına. 2-3 dakika daha uçsun, kuşları açacağım arkadaşlar. Havada güneş açtı. Güzel oldu. Evet arkadaşlar. Kuşları açtım. Yavruları falan. Dumanlı dişi sonunda biraz belini bükmüş. Kanadını kesince inşallah yumurtlar. Evet, kuşları gördü.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 15 dakika oldu. Sanki oyunlu kuş gibi ne havada oynuyor. Bir iki kere oynadı yüksekte. Yani o da 20-25 metrede. Oynamıyor da. Sanki aşağı giremiyormuş gibi bir tavrı var. Dibe gelecekmiş de giremiyormuş gibi böyle uçup duruyor. Buraya da misafirler geldi. Ortalık karışık. Hemen karga. Evet arkadaşlar, 50 dakika oldu. Çok güzel geziyor. Hava da güzel. Vallahi herhalde bugün 2 saati doldurur. 2 günde uçmadı. Görünüş onu gösteriyor. Bir o tarafa gidiyor, bir bu tarafa gidiyor. 5 dakika gözükmüyor. Sanki 40 yıldır uçan kuş. Evet arkadaşlar, 5 dakika gezdi geldi. Şu binaları falan geçti, yani şu yüksek binaları. Geldi. Sonra da ikindi okunuyor. Maşallah. Hayır hayır. Herhalde inecek. Ya birden böyle üstüne koyması iyi bir şey değil arkadaşlar. Sonra kolu bacağı duruyor. Ertesi güne bir şey kalmıyor. Biraz can içindeyken inecek yine. <laughs> Yani idareli kullanması lazım enerjisini. O bastı gidiyor yine. Evet. Allah'tan kargalar önüne çıktı. Korktu geliyor. Evet. 3 karga, 4 karga geliyor. Arkadaşlar 2 saat 10 dakika pırıltı vere vere zor bela indirdi. Geldi tam buraya da indi. Kıpırdayacak hali yok. Zaten uçururken de belliydi. Bunun çok uçacak. 2 gün uçmadı. Onun bir şeyi vardı. Çok güzel gezmeleri falan var. İnşallah güzel bir kuş çıkacak. Öyle umut ediyoruz. Nasip bakalım. Sonunu görmeden bir şey diyemeyiz. Tam yere gelmesi lazım. <laughs> Bu arada bunları da iyice yıprattım pırıltı vereceğiz diye. Yavrular da uçmayı öğrendi. Bir şey, takka perçem yavru biraz zayıf. Diğerleri öğrendi.
Şu iki yavruyu getirdim arkadaşlar. Onları da size göstereyim. Evdeki yavruları şu takkalı, kıytırık takkayla şu dişi. Bunlar da dışarı çıkmak istiyor ama tezerler diye korkuyorum. Çünkü bunların sağı solu belli olmaz. Bunlarda o potansiyel var. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Desteklerinizi tekrardan hatırlatayım. Bekliyoruz arkadaşlar.